Evet. Şimdi Team Deathmatch 2020 yok. 64 player team objective'dir. 64 player team objective. Şimdi önceki videoda LoL oynarken çok fazla kemküm ettiğimi fark ettim. Çünkü LoL çok aptal oyunu değil. Bir yandan oynayıp, evet aptal oyunu ama o şekilde aptal oyunu değil. Bir yandan oynayıp bir yandan konuşma lüksünüzün olmadığı bir oyun. Neyse. Kemküm ettiğim için de <coughs> bazı noktaları atlamışım. Onlardan tekrar bahsetmek için onları not aldım. Diğer ekrandan o notlara bakıyorum şimdi. Mesela şeyden bahsetmiş miydim? Hatırlamıyorum. Birlik olamayışımızdan. Türk halkı asla asla birlik olamıyor. Bireysel yaşıyoruz. Ve herkes lider ruhlu, herkes her şeyi çok bildiği için birinin liderliğini kabul edemiyoruz. Asla ve kata, kesinlikle. Biri bizden iyi olamaz, bizim liderimiz olamaz. Var yine arada şeyler de var. Ama bizden mi? Yok değil. Ananı sikeyim. Bunda da herhalde çok odaklanamayacağım konuşmaya. Neyse. Çok umursamayacağım oyunu. Birlik olamıyoruz. Mesela yan odamdaki adam ev arkadaşım. Adam oyun geliştiriyor. Ben de oyun geliştirmeye çalışıyorum. İkimiz de pixel art oyun geliştiriyoruz. İkimiz de aynı engine'da oyun geliştiriyoruz. Bir iki yardım hariç adamdan demiyorum mesela. Adam bana diyemiyor. Hadi gel beraber falan. Ben ona diyemiyorum hadi gel beraber. Çünkü biliyoruz birimiz liderliği ele almaya çalışacak ve öteki de bunu kabul edemeyecek. Çünkü ikimiz de her şeyi çok iyi biliyoruz. Bizim de hatamız yani bu. Öyle artık. Bizim de hatamız bu. <clears throat> Türk halkının hatası bu. Türk halkı savaş, kıtlık, doğal afet gibi durumlar söz konusu olmadıkça asla birlik olamıyor. Hatta öyle durumlarda bile birliği bozmaya çalışan insanlar olabiliyor. Biz bayağı beceriksiziz bu konuda. Çok beceremiyoruz. Birbirimize dayanmayı, yaslanmayı, destek olmayı başaramıyoruz. Böyle yani. Bir şey daha da değinecektim ha. Bu konuya bağlı olarak mesela bir takipçim var idi Tosbağa adlı kanalda. Mesela o takipçiyle bizim bir planımız vardı. İsmini vermeyeceğim. Benden de bayağı yaşça büyük bir abimiz kendisi. Çok kültürlü, çok zeki bir arkadaş. Takdir edilesi bir arkadaş. Mesela F5 niye atıyorsunuz adamı? Takdir edilesi bir arkadaş. Mesela dedi ki podcast yapalım seninle. İşte falanca konuları konuşalım. Fark etmiyor ne konuştuğumuz. Yeter ki keyfimize bakalım falan filan dedi. Ama onunla da bir araya bir şeyler girdi. Onun hayatında yolunda gitmeyen şeyler oldu. Benim gitmeyen şeyler oldu ve en sonunda maalesef yapamadık. Bir türlü bir araya gelemedik.
Bir araya gelemediğimiz için de podcast'te bile yapamadık mesela. Bu kadar basit bir iş aslında yani. Podcast yapacaksın. Yapacağın şey bir skripte bağlı olmadan çene çalmak. Yani kamera kaydı açılacak, mikrofonların kaydı açılacak. Sonra ben onları editleyeceğim. İşte küfür varsa sansürleyeceğim zart zurt. Şu an küfür olsa da şu an benim konuştuğumda yarramda, çok da yarramda amına koyayım. Küfür ediyorum anasını satayım. Çok da sikimde. İzlemeyen siktirsin gitsin yani. Zaten sadece içimi döküyorum. Bunu izlemesem de çok da sikimde değil. Neyse. Konu bu değil. Konu bizim beceremememiz. Birlik olmayı beceremememiz. Aynı zamanda birinci bölümde bahsetmeye çalıştığım şeylerden biri buydu. Başarılı olamıyoruz. Ona değinmek üzereyken mesela araya fight girmiş falan LoL'de değinmemiş. Salak gibi. Burada kötü oynasam da bir anlamı yok. Anama küfür etmeyecekler kötü oynadım diye. 32 kişiyiz çünkü. <clears throat> Heh. Yahudilerden örnek verecek. İki Hristiyanı bir araya getir iş kurar. İki Yahudi'yi bir araya getir devlet kurar diye bir kalıp vardı. Atasözü mü diyeyim, kalıp mı diyeyim, deyim mi diyeyim artık her neyse. Böyle bir phrase vardı. Ki buna da çok katılıyorum maalesef. İki Yahudi olsaydı mesela bizim yerimizde, arkadaşım ve benim yerimizde. Bu iki arkadaş kafa kafaya verirlerdi ve gerçekten hatırı sayılır bir oyun yapıp piyasaya bunu sürmeye çalışırlardı. Ama biz yok. Yani bizde bir cacık olmaz bizde. Yani ben ve o özelinde demiyorum. Türk milleti özelinde bizden bir cacık olmaz. Olmayacak da. Çünkü birlik, beraberlik sağlanamıyor. Ben mesela sokaktan geçen biriyle aynı kafa yapısında olmayı istemiyorum. Ben derken sadece örnek veriyorum. Sen bir başkasıyla aynı kafa yapısında olmak istemiyorsun. Bu sana eziklikmiş gibi geliyor. Benim hür fikirlerim olmalı falan diyorsun sen. Herkes kendini özel hissediyor. Herkes kendini seçilmiş hissediyor. Sanki bir bokmuşuz gibi. Lan amına kodumun çocuğu, sen akşama kadar reel kaydırıp akşam sevmediğin karının sevmediğin çocuğunun yanına dönüp reel kaydırıp mı dedim. Akşama kadar çalışıp akşam sevmediğin karının çocuğunun bulunduğu eve gelip karımı nasıl aldatsam diye düşünen bir sığırsın. <clears throat> Genç karı peşinde koşan bir sığırsın. Sen daha kendi karakterini oturtamamışsın. Varoluşunu tamamlayamamışsın sen. Zihinsel bir varoluş belirteci değilsin sen amına koyayım. Ortada yoksun. Yani bok parçasının tekisin. Sen ne hakka, sen ne bokuna, kimsin amına koyayım ya? Bu arada bu stereotipten bahsediyorum ama yıllarım benim bu tiplerle geçti. Ben bu tiplerle büyüdüm. Ben bu tiplerle gençliğimi, ergenliğimi geçirdim. Bu tipler kim amına koyayım? Yani bunlar ne zannediyor kendini? Çok var böyle kendini bir cacık zanneden, aslında hiçbir cacık olmayan.
Karısına sadakatini gösterememiş aptal herif sürüsü çok yani etrafımızda ne yazık ki. Ya bunlarla aynı şeyi, sofrayı paylaşıyoruz bazen. Bazen bu insanlarla aynı yolda yürüyoruz. Aynı toplu taşımaya biniyoruz. Erkek olarak da demiyorum sadece. Kadın da var bir sürü. Kadınlarına da rast geldim bunların. Kadın versiyonları da var. Ve gerçekten bir bok zannediyorlar kendilerini. Hani içlerinde bulunduğu durumu kabul etmiyorlar. Kabul edemiyorlar. Sanki çocuklu, evli bir kadın olmaması gerekiyormuş gibi davranıyor. Velhasıl kelam. Bunların arasında biz yaşam mücadelesi sürdürmeye çalışıyoruz. Biz kendimizi var etmeye çalışıyoruz bu insancıkların arasında, bu Furkanların arasında. Furkanların ne olduğunu da uzun uzadıya açıklamak isterim aslında. Çok uzatmayayım ya. İstemiyorum çünkü.
Have failed you.
Aa, defeat mi yedik cidden ya?
Do not let the dream of Agatha die with me.
4, NT. Evet. Neyse. Uygulama sesi çok mu yüksek geliyor ya? Şu ana kadar konuştuğum kısım çöp olursa çok üzülürüm. Aha. Keşke dikkat etseydik ona ya. Neyse ki çok aşırı oyun sesimi bastırmamış da. Şimdi baktım kayda. Bir konuya daha değinecektim. Furkan olmak. Burada bir gün böyle bir ortamdayken bunun sırrına erdik. Bir eski bir arkadaşım daha vardı yine. Neredeyse benim iki katım yaşında bir herif. O herifle varmıştık bu konunun sırrına. Furkan nedir? İşte neden sen herkese Furkan diyorsun falan diye bir soru yöneltmiştim. Sonra da dedim ki Furkan aslında bir olgu. <clears throat> Furkan bir varoluş belirteci. Şöyle bir varoluş belirteci. Furkan herhangi bir formda gelebilir karşınıza. Kadın olarak, erkek olarak, ne bileyim herhangi bir oluşum olarak karşınıza çıkabilir. Yani herhangi bir oluşum ne demek? Bir kuru yemişçi olabilir mesela ki en iyi kuru yemişçi şeklinde özetleyebiliriz. Mesela aldığı belli, verdiği belli bir adamdır. Ya da kadındır. Ah, özür dilerim, özür dilerim, kalk. Verdiği aldığı belli bir adamdır. Ya da kadındır. Ne yaptığı bellidir. İşte sıradandır yani. Konformisttir. Ama mesela LPG'li de olabilir yani. LGBT'li de olabilir. Furkan'ın illa sağcı ya da dinci olması şart değil. Oyun kasıyor biraz. Neyse.
Sağcı ya da dinci olması şart değildir ya da solcu olması şart değildir. Furkan her formda çıkabilir karşınıza. Çünkü zaten Furkan dediğinizde insanlığın %88, %90'ını oluşturan bir kesimden bahsediyoruz. O yüzden Furkan dediğinde felsefenin en altındaki basit insan, sorgulamayan, dümdüz yaşayan. Mesela o gününü bitirdi mi? Tamam yani o gün bittiyse ondan iyisi yok. Doblosuna biner. Cumartesi pazar pikniğine gider. Ya da pazar günü, pazar sabahı erkenden çıkar. Karısına börek yaptırır, börek açtırır. Furkan budur yani. Ya da fularlı da olabilir Furkan. Aşırı kültürlü gibi takılıp maldır mesela. 90 IQ'dur ama kendini çok kültürlü, akıllı, zeki zannediyordur. O da Furkan'dır. Sıradanlığın tanımını yapabildiğimiz noktada Furkan'a ulaşırız zaten. Norm'un tanımını yaparsanız Furkan'a ulaşmışsınızdır. Yani Norm'un tanımı yapılır mı? Yapılmaz. Ama Furkan'a her şekilde ulaşırsınız. Ama Norm'un tanımı Furkan bile olabilir. Bu kadar basit. Anorm'un tanımı nedir? Anorm'un tanımı, eğer dediklerimi anlıyorsanız sizsiniz. Anorm'un tanımı, kusura bakmayın. İşte bu insancıkların arasında yaşadığımız sürece Schopenhauer'a çıkıyoruz. Schopenhauer'a çıktığımızda da bizi sarkaç ikilemi karşılıyor. <clears throat> Ya da kirpi ikilemi. Kirpi ikilemi konuya uymasa da sarkaç ikilemi cuk oturuyor. Çünkü hayat sıkıntıdan ıstıraba, ıstıraptan sıkıntıya sallanan bir salıncaktır. Sarkaçtır. Aynı bir sarkaç gibidir diye tanımlıyor. Sıkıntıdan ıstıraba, ıstıraptan sıkıntıya sallanır. Bu kadar da basit yani. Bu kadar da içler acısı bir durum. Bu kadar aslında şu anlık söyleyeceklerim. Şimdi kaydı kapatıyorum. Yeter bu kadar. Teşekkür ederim eğer dinlediyseniz.